Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yarın Azerbaycan'a gidiyor. Mevkidaşı İlham Aliyev'le Karabağ'daki ateşkesin ardından ilk kez yüz yüze görüşecek. Bakü'deki görüşmede hem iki ülke arasındaki ilişkiler hem de Karabağ'daki son durum, son gelişmeler ele alınacak.
Dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanındayız, yanında olacağız.
Ankara, Karabağ'daki gelişmeleri an be an takip etti. İki lider sürekli temas halindeydi. Şimdi sırada yüz yüze görüşme var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Karabağ'daki ateşkesin ardından ilk kez bir araya gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakü ziyareti 2 gün sürecek. Hem iki ülke arasındaki ilişkiler hem de Karabağ'daki son durum ele alınacak. Erdoğan-Aliyev görüşmesinde ateşkes süreci tüm detaylarıyla değerlendirilecek.
Tek millet, iki devlet şiarını paylaştığımız Azerbaycan topraklarının işgal edilmesine sessiz kalamazdık ve sessiz kalmadık.
İki lider ateşkesi gözetmek ve denetlemek üzere kurulan Türk-Rus merkezi ile ilgili son durumu da ele alacak. Ortak merkez için yürütülen faaliyetler değerlendirilecek.
Dağlık Karabağ'daki ateşkesin ihlalini önlemeye yönelik tüm tedbirler bu merkez tarafından alınacaktır.
Görüşmelerde Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikte atacağı adımlara ilişkin değerlendirmeler de yapılacak.
Santralleri.